Buna göre Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu bu coğrafyanın durumlarından hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir. Genel kabul gören anlayışa göre Osmanlı Beyliği Bizans sınırında Batı Anadolu'da kurulmuştur. Bugünkü Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Bursa, İznik, Düzce, Yalova, Bolu, Bartın ve Zonguldak illeri bu bölge içinde yer almaktadır. Öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Bizans üzerinde baskı kurulması olabilir mi? Olabilir değil mi? Çünkü zaten Bizans sınırında kurulmuşlar. Dolayısıyla Bizans üzerine seferler gerçekleştirerek Bizans üzerine baskı kuracaklardır. Batı yönünde fetihler gerçekleştirilmesi olabilir mi? Tabii ki. Çünkü zaten Batı Anadolu'da kurulmuş olan bir devlet arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle batıya yönelik bir şekilde fetihlerini gerçekleştireceklerdir diyebiliriz. Memluklarla savaşlar yapılması olur mu peki? Olmaz değil mi? Çünkü Memluklar arkadaşlar Mısır coğrafyasında etkin olan bir devletti. Ancak gördüğünüz gibi Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu coğrafya Batı Anadolu. Bu yüzden bu coğrafyada kurulmaları Memluklarla savaşlar yapmalarına ortam hazırlamaz. Üçüncü öncülümüz olmaz. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olur. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ertuğrul Gazi ve aşiretinin Kayı boyuna mensubiyeti tartışmalıdır. Osmanlıların Kayı boyuna mensubiyet iddiasını Timur'a karşı Han soyundan geldiklerini kanıtlamak istemeleri ile, yani bir meşruiyet meselesi olarak görmeleri ile izah etmek makul görünüyor. Her halükarda bu durum Osmanlı'nın kuruluş sürecini etkileyen bir durum değildir. Bakalım arkadaşlar. Meşruiyetini siyasal temellere dayandırmaktadır diyebilir miyiz? Diyebiliriz değil mi? Kayı boyuna mensubiyetlerini ifade etmişler arkadaşlar. Buradaki amaçları Timur'a karşı Han soyundan geldiklerini kanıtlamak. Yani meşruiyetlerini siyasal bir temele dayandırıyorlar. Bunu bir meşruiyet meselesi olarak görüyorlar. Dolayısıyla A şıkkı tabii ki doğru cevabımız olur. Kuruluş felsefesinde cihat ve gaza fikri vardır. Arkadaşlar cihat ve gaza gayrimüslimler üzerine gerçekleşen savaşlardı değil mi? Paragrafta böyle bir durumdan bahsediliyor muydu? Bahsedilmiyordu. Bu yüzden B şıkkını çıkaramayız. Timur'a karşı mücadelesinde başarılı olmuştur. Paragrafta arkadaşlar bu mücadeleyle alakalı bilgi yok ama biz yaşanan Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin başarısız olduğunu biliyoruz. Bu yüzden yine C şıkkı da olmadı. Dış politikasında tavizler vermiştir. Dış politikayla alakalı bir bilgi var mı? Yok. Bu yüzden bu da olmaz. Başlangıçta Bizans'a bağlı yaşamışlardır. Peki böyle bir bilgi var mı? Yine yok arkadaşlar. O yüzden olmadı. Yani A şıkkı dışında diğer seçeneklerimiz zaten paragrafta verilmemiş. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.
Bu durumun nedeni olarak unsurlarından hangileri gösterilebilir? Bizans tarihçileri Pakimires, Nikeforos ve Kantakuzen ile Arap gezgin, coğrafyacı ya da tarihçileri İbn Batuta ve İbn Haldun'un bıraktıkları eserler Osmanlıların ilk dönemlerine ışık tutmaktadır. Bakalım arkadaşlar. Osmanlıların çevre uygarlıklarla etkileşim halinde olması olabilir mi? Tabii ki. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti hakkında bilgileri biz Bizans tarihçilerinden ve Arap tarihçilerinden, coğrafyacılarından öğreniyoruz. Demek ki Osmanlı Devleti çevre uygarlıklarla etkileşim halinde. Osmanlıların gaza faaliyetlerinin diğer milletlerin takibinde olması olabilir mi peki? Tabii ki arkadaşlar, çünkü Osmanlı ile ilgilendiklerini gösterir bu bize. Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki gaza ve cihat politikası uygulamıştı. Dünyaya hakim olmak ve İslam dinini yaymak istemişti. Bu da tabii ki diğer devletlerin dikkatini çekmiş olmalı ki o devletlere ait olan insanlar arkadaşlar, yani Bizanslar ya da Araplar Osmanlı hakkında yazılar yazmış, bilgiler tutmuş. Dolayısıyla doğru. Osmanlıların ilk dönemlerine ait kendi kaynaklarının yetersiz olması olabilir mi? Tabii ki bu en önemli neden aslında arkadaşlar. Osmanlı Devleti ile alakalı ilk bilgileri biz bir asır sonra aslında Osmanlı'nın kendi tarihçilerinden öğrenebiliyoruz. Dolayısıyla ilk dönem hakkında bilgiler arkadaşlar özellikle Arap ve Bizans tarihçilerinden öğrenebildiğimiz bilgiler. Bu yüzden bu da doğru olur. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olur. Paul Wittek'in bu görüşüne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Paul Wittek nazariyesinde Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunu gaza teziyle açıklamıştır. Wittek'in 1937'de Londra Üniversitesi'nde açıkladığı bu teze göre Osmanlı Devleti'nin görkemli yükselişinin gerçek sebebi gazadır. İslam'ın sınırlarını genişletmek çabası olan gaza ile devlet askeri fetihlerle ganimet elde etmeyi amaçlamıştır. Ayrıca Wittek, Osman Bey'i Oğuz Kağan'a bağlayan şecerenin 2. Murat zamanında hanedan siyaseti doğrultusunda oluşturulduğunu iddia etmiştir. Bakalım arkadaşlar şimdi şıklarımıza. Gaza faaliyetlerinin Osmanlılara milli benliğini kaybettirdiği. Hayır tabii ki arkadaşlar, İslam adına savaşan bir toplumdur Osmanlı Devleti. Bu durum Osmanlılara milli benliğini kaybettirmez. Zaten kendileri baştan bir Türk İslam Devleti olarak ortaya çıkmışlardı. Bu yüzden A şıkkı söylenemez. Osmanlıların fetihçi anlayışa sahip olduğunu ifade edebilir miyiz? Tabii ki gaza politikası arkadaşlar fetihçi bir devlet yapısı olduğunu gösterecektir bize. İslam dinini yaymak amacıyla birçok devletle mücadele etmişlerdir. Osmanlıların İslam dünyasına hizmet ettiğini tabii ki ifade edebiliriz arkadaşlar. Zaten dediğimiz gibi gazanın temeli İslam dinini yaymaktır. 2. Murat zamanında devletin kökeniyle ilgili çalışmalar yapıldı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Osman Bey'i Oğuz Kağan'a bağlayan bir şecerenin oluşturulduğu ifade edilmişti. Dolayısıyla doğru. Osmanlı seferlerinin ekonomik yönü olduğunu ifade edebilir miyiz? Elbette edebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada gördüğünüz gibi ganimet elde etme düşüncesinden de bahsedilmişti. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.
Fuat Köprülü'nün bu tezine bakılarak Osmanlı'nın kuruluşunda unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Türk kültür ve edebiyat tarihinin kurucusu Mehmet Fuat Köprülü, 1932'de Paris'te Sorbonne Üniversitesi'nde verdiği bir seri konferansta Osmanlı Devleti'nin doğuşunu 13. yüzyıl Anadolu tarihinin bir parçası, uzantısı olarak ele almış ve uçlara özgü kültür üzerinde durmuştur. Bakalım arkadaşlar, o zaman coğrafi konumundan bahsedebilir miyiz? Bahsedebiliriz değil mi? Çünkü aslında Osmanlı Beyliği Bizans sınırında bir uç beyliği olarak kurulmuştu. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar uçlara özgü kültür üzerinde durmuş. Dolayısıyla doğru olur. Anadolu'nun siyasi ortamı olur mu? Yine olur arkadaşlar. Çünkü Anadolu tarihinin bir parçası olduğunu ifade etmiş. 13. yüzyılda biliyorsunuz ki zaten arkadaşlar Anadolu'da bir Moğol baskısı vardı ve Osmanlı Beyliği bu ortamda ortaya çıkmıştı. Bu yüzden ikinci öncülümüz de olabilir. Veraset sistemi olabilir mi peki? Olamaz değil mi arkadaşlar? Çünkü veraset sistemi tahta geçiş sistemidir. Yani kimin tahta geçeceğiyle alakalı bir sistemdir. Ve Osmanlı'nın kuruluş döneminde belirli bir aslında veraset sistemi vardır. Tahta kesin olarak şu kişi geçecektir ifadesi yerine devlet hanedanın ortak malıdır görüşü vardı. Ve bu durum aslında Osmanlı Devleti'nin kuruluş teziyle alakalı bir durum değildir aslında. Fuat Köprülü'nün bu tezine bakılarak aslında Osmanlı kuruluşunda etkili olacak bir durumdur diyemiyoruz arkadaşlar. Bu sebeple üçüncü öncülümüz olmaz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olur. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu bölgenin antik çağdaki adı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki Bitinya olmalıdır. Antik çağda Kuzeybatı Anadolu'da yer alan bölgeye Bitinya deniliyordu aslında. Günümüzde Bursa, Bilecik, Sakarya, Kocaeli, Düzce gibi illeri kapsar. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Buna göre Gibbons'un Osmanlılar'da konularından hangilerine vurgu yaptığı söylenebilir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili araştırmalar yapan tarihçi yazar Gibbons, Orhan Bey hakkında kendisinin Hristiyanlara zorla dinlerini değiştirmek teşebbüsünde bulunmayacak kadar akıllı olduğunu, eziyet etmediğini, istilacı olmadığını kaydetmiştir. Bakalım öncüllerimize. Hoşgörülü yönetim anlayışından bahsedebilir miyiz arkadaşlar? Edebiliriz değil mi? Çünkü gördüğünüz gibi Hristiyanlara zorla dinlerini değiştirmek durumunda bırakmamışlar arkadaşlar. İnsanlara karşı hoşgörülü davranılmış, istilacı olmadıkları vurgulanmış. Dolayısıyla doğru. Savaş taktikleri hakkında bir bilgi var mı peki? Yok değil mi? Burada sadece Orhan Bey'in arkadaşlar nasıl bir davranış sergilediğinden bahsetmiş. Savaş taktiklerinden bahsedilmemiş. Bu yüzden bunu çıkaramıyoruz. Peki yöneticilerin kabiliyetleri olur mu? Olabilir değil mi? Çünkü arkadaşlar akıllı olduğunu vurgusu vardı. Dolayısıyla yöneticiler demek ki akıllı arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde olur. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3 yani E şıkkı olur.